Kammek'ten hoş geldiniz. Şu anda bizim usta olarak benim bir fikrim var. Ben size fikrimi söyleyeceğim. Bu fikir de sizin en azından koku giderilmesi için size bu düzenlemeyi söylemekteyim. Şimdi sitelerimize girdiğimiz zaman önlerine bir su kanalı yapılmış. Su kanallarının giderleri bugün önüne de demirden oluklar yapılmış. Ama su yağmur geldiği zaman, pis su geldiği zaman oradan gidişini yapıyor. Ama yazında kokusundan duramıyorsunuz. Bunun siteler, ondan sonra belirli bir iş yerleri bunların önlerinde var. Bunu ne yapmak lazım bu koku gelmemesi için? Şu gördüğünüz elimizde bu es sifondur. Es sifonun özelliği bunun içine belirli bir gelen sular içine girmiş olur. Buradan da çıkar kanala gider. Ha kanala giderken bunun belirli olarak buradan bu şekilde içinde su kalır. Su kaldığı zaman gelen pis kokular bunun önünü kesmiş olur. Bir sefer sizin sitenizde olan su giderleri koku yapmaz. Ha su bol mudur? Bol varsa bir sefer bundan iki tane takın. İki tane olmasa üç tane takın ama birbirine bağlantısını yaparsınız. Buradan çatalıyla birbirine bağlamasını yaparsınız. O zaman sitenizin içine girdiğiniz zaman yazın çok güzel, hiçbir koku olmaz. Ve iş yerleri ve normal kanalları bağlanacak yerlerde birer tane, ikişer tane bundan bağlarsanız bunun içinde su kalır. Su da kaldı mı içindeki gelen hava içeriden çıkarıya vermez. Vermediyse de sizin siteniz kokmaz. Onun için bunu size uygulamasını göstermiş oldum. Beğenirseniz bizim
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.